Futbol Plus'tan herkese merhaba, ben Ceyda Dönmez. Onur Özkan'la birlikte Galatasaray'da yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Onur Özkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceyda, yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Galatasaray'ın gündemini, transfer gündemini konuşacağız. İzleyenlerimizin de sorularıyla birlikte şöyle bir Galatasaray'ın transfer gündemini özellikle toparlayacağız birlikte. Dilersen önce hazırlık maçıyla başlayalım. Dün yine Galatasaray hazırlık kampındaki sürecini devam ettirirken bir hazırlık maçı oynadı. Performansı öne çıkan oyuncular, sizin maça dair gözlemleriniz, artık lige de geri sayıma geçtik.
Ya tabii Galatasaray bu sezon farklı bir yöntem izledi. Başta tartışıldı aslında bu yöntem. Yani biz hep hazırlık kampının ağırlıklı kısmının %70'lik 80'lik kısmının yurt dışında yapıldığını hep yıllardır görüyoruz. Bu sezon Galatasaray Kemerburgaz faktörüyle beraber ağırlıklı olarak kendi tesislerinde çalışmayı seçti ve ben bunun açıkçası çok olumlu yansıdığını düşünüyorum takıma. Ben hani çok uzun süredir bütün takımlarımızın kamplarını hem mesleki anlamda hem futbol sever olarak takip ediyorum yakından. Hazırlık maçlarını tamamını yakından izlemeye çalışıyorum. Açıkçası yakın tarihte Galatasaray'ın Temmuz 23-24 itibariyle bu kadar hazır olduğu bir kamp dönemini ben hatırlamıyorum. Yani mükemmele yakın bir kamp süreci geçiriyor Galatasaray şu anda. Hazırlık maçlarının tamamını 90 dakika izledim. Ciddi, ayrıntılı bir şekilde, dikkatli bir şekilde de izledim. Yani oyuncuların fiziksel durumları son derece iyi. Oyuncuların mental durumları son derece iyi. 3 sene üst üste şampiyon olmuş bir takım değil de sanki yıllardır şampiyon olamayan bir takımmış gibi bir hava var şu an kesinlikle takımın içinde. İstek, arzu, forma rekabeti hepsi üst seviyede. Dolayısıyla yani Okan Buruk döneminde hep sezon başları sancılı olmuştu bugüne kadar sevgili Ceyda. Yani kamp dönemlerinde işte transferlerin birçoğunun gelmemesi, kadronun çok önemli eksiklerinin olması. Hatırlayalım sezon başlarındaki performanslar, oyunlar belki skor aldı Galatasaray ama hep sorunluydu. Ama bu kez Galatasaray'ın şöyle bir örnek verelim. Galatasaray'ın kadrosunun Osimhen'in artık geldiğini farz edelim. Galatasaray yarın lig maçına çıksa şu kadrosuyla birçok transfer yapacaktı ama şu kadrosuyla Galatasaray lig maçına çıksa şampiyon kadro artı Leroy Sané var elinde Galatasaray'ın. Yani zaten çok sağlam bir iskelet vardı elde, bu korundu. Onun üzerine de dediğim gibi takviyeler geldi Galatasaray adına. Son derece olumlu bir kamp dönemi. Tabii öne çıkan oyuncular var. Performansı beklendiği gibi olmayan isimler de var. Onları tek tek konuşalım. Yani benim için kampın yıldızlarından bir tanesi, hatta yıldızı, biraz pozitif ayrımcılık yapalım, Arda Ünyay. Yani pırıl pırıl bir genç kardeşimiz parlıyor. Çok hoşuma gidiyor böyle gençleri izlediğim zaman. Ben ilk izlediğimde direkt Ozan Kabak gözümde canlandı. Birçok insan da sanırım böyle canlanmıştır. Ozan Kabak'ın ben ilk maçını izlemiştim. A takımda Kasımpaşa maçıydı. Stat'taydım, tribündeydim.
Hatta Trezeguet ile, Kasımpaşalı Trezeguet ile bir ikili mücadele sekansı vardı. Onu geriden gelip böyle topu almıştı falan önünden. Demiştik topçu bu yani belli. Arda da direkt sahada yıldız gibi parlıyor. Çocukta bir star ışığı var tartışmasız. Ve şunu söylemek gerekiyor. Taraftarla diyaloğu olağanüstü. Yani sürekli etkileşim halinde tribünle. Neden? Çünkü hep temas halinde sahada rakip oyuncularla. İnanılmaz mücadeleci ve hırslı bir oyuncu. Lider ruhu var. Onu çok net görebiliyoruz. O fiziğe rağmen çok net bir çabukluğu var. Geniş alanda sürati var. Ayakları son derece iyi ve çok soğukkanlı. Yani normal şartlarda Galatasaray'ın evet gelecek planlarında vardı ama bu sezon için rotasyonda hani çok fazla yer vermediği bir isimdi Arda. Kabul etmemiz gerekiyor ama şu anda Okan Hoca'nın transfer planlarını bile değiştirdi. Yani bir yerli stoper transferi arayışı vardı. Artık yok Galatasaray'da. Yani o oyuncu Arda. Arda Ünyay Galatasaray'da net bir şekilde şu anda stoper rotasyonunda var. Ve kesinlikle kampın bence yıldızı diye düşünüyorum. Tabii onun dışında Yunus Akgün'ü çok beğendim. Oynadığı süreler içinde mükemmel performans verdi. Bıraktığı yerden devam ediyor. Roland Sallai yine kampın en çalışkan, en iyi isimlerinden bir tanesi. Derrick Köhn iyiydi. Jakobs, Eren. Yani çok fazla iyi isim var Galatasaray'da. Açıkçası 2-3 tane isim bence şansını iyi kullanamadı. Bunlardan biri Ahmet Kutucu. Yani çok Galatasaray oyuncusu değilmiş gibi duruyor artık sahada. Açık söylememiz gerekiyor. Hem pozisyon itibariyle yani 4-3-3'ün evet sol kanadıydı Eyüpspor'da. Bir şutör kanat oyuncusu ve Galatasaray'da o şut imkanlarını çok fazla bulamadı. Bulamayınca sıradanlaşıyor saha içinde. Çok fazla şansını iyi kullanamadı. Yusuf Demir benim umudumu kestiğim bir oyuncu artık. Ben olacağını düşünmüyorum Yusuf Demir'den artık bu saatten sonra. Bence o da çok fazla şansını kullanamadı diye düşünüyorum. Jelert ve Frankowski, Cuesta zaten bunlar hani gidecek oyuncular gözüküyor. Nelson. Ama onun dışında Galatasaray'da dediğim gibi toparlamak gerekirse mükemmele yakın bir kamp dönemi. Çok hazır geliyor Galatasaray lige. O tartışmasız yani.
Hemen şunu sorayım, o şekilde devam edelim. Şimdi Arda Ünyay'dan çok bahsettik. Hocanın transfer politikalarında da değişikliğe sebep oldu oyuncunun performansı dedik. Böylesine genç bir oyuncuyu ligimizde izlemek de çok kıymetli. O yüzden ben de çok önemsiyorum Arda'nın performansını. Dilerim çok daha fazla süre bulacağı bir sezon geçirir. Milli takımımız için de çok kıymetli olur. Öte yandan ama bu Arda'nın performansı sadece bir yerli stoper ihtiyacını, isteğini belki Galatasaray'ın erteledi ama onun dışında halihazırda stoperde ihtiyaç görülüyor ve yabancı bir transfer gerçekleşebileceği söyleniyor Onur Özkan.
Ya tabii bir Şampiyonlar Ligi gerçeğimiz var. Galatasaray kadro planlamasını bunun üzerinden yapıyor. Ama şöyle planlamada bir farklılık var. Açık söylememiz gerekiyor. Galatasaray'ın evet bir sağ bek arayışı var. Ama bir de yabancı matematiği var ve ekonomik planlama var burada, son derece önemli. Son gözüken ve aldığımız bilgiler şu. Galatasaray artık bir sağ bek aramıyor. Şöyle bir oyuncu arıyor. Hem stoperi oynayabilen hem sağ bek oynayan bir oyuncu aranıyor. Yani iki pozisyonu tek bir oyuncuyla doldurmak istiyor şu an Galatasaray yönetimi ve teknik heyet. İşte ismi gündemde olan isimler var. Akanji, Singo. Hani bunlar direkt o profili karşılayan isimler. Yani hem stoperi oynayabilir, koyarsın Davinson'un yanına, Abdülkerim'in yanına oynar. Artı bir de sağ bek oynayabilir. Şimdi normalde bir sol stoper arayışı vardı ama orada şöyle bir kafa karışıklığı var Ceyda. Şimdi sol stoper alınınca örnek veriyorum. Çok iyi bir sol stoper aldı Galatasaray. O gün Davinson sakat, cezalı bir şey var, oynayamıyor Davinson. O zaman ne olacak? Eldeki rotasyondan bahsediyorum. Abdülkerim ve yeni gelen sol stoper oynayacak. İki tane sol stoperin oynaması çok sağlıklı değil. Yani sol stoperin kullanış şekli biraz zordur. O yüzden de Okan Hoca dedi ki burada yönetime bir sağ stoper alalım. Yeri geldiğinde Davinson'la oynar. Yeri geldiğinde Arda ile oynar. Yeri geldiğinde Abdülkerim'le oynar. Artı sağ bekte oynar bu oyuncu. Öyle bir oyuncu alalım ki yani iki pozisyonu hem matematiksel anlamda yabancı matematiğinde hem de ekonomik anlamda bir şekilde kapatalım bir düşüncesi var. İşte Singo hocanın en çok istediği isim şu an. Burada bütçenin de doğru kullanımı son derece mühim. Galatasaray bundan sonra biraz transferde şu yönteme gidecek. Bir kiralama parası artı zorunlu opsiyon şeklinde. Artık dünya futbolunda da çok sık uygulanan bir sistem bu. Örnek veriyorum, Singo için diyecek Galatasaray 5 milyon euro kiralama 15 sezon sonu gibi formüller şu an bundan sonra gündeme gelecek. Yani Galatasaray'ın şu anda stoper bölgesi, sağ bek stoper bölgesi için bir oyuncuya direkt 20-25 milyon euro verecek bir bütçesi yok. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Osimhen sonrası böyle bir gerçeğimiz var. Ama bu transfer yapılmayacak anlamına gelmiyor. O zorunlu opsiyonlu kiralama yöntemleri Galatasaray'ın bundan sonra kullanacağı işler. Singo ve Akanji şu anda bu pozisyon için düşünülen isimler.
Şimdi gelelim o çok sorulan sorulara. <laughs> Onur Özkan. Osimhen'e gelmeyeceğim ama birazdan <laughs> Osimhen'le ilgili sorarım bir gelişme var mı diye. Ederson'la ilgili Galatasaray'ın kaleye yapacağı takviyeyle ilgili çok fazla soru var. Son artık bugünlere geldiğimizde Galatasaray taraftarının en çok beklediği bir Osimhen, iki Ederson ya da işte kaleci transferi. Galatasaray taraftarlarının böyle bir beklentisi var.
Ya yorumları okudum, Ederson iptal mi falan diye. Hayır, böyle bir şey yok yani. Hatta ben de baktım yeni bir girişim falan var hani biz yayına girerken görmedik diye. Hayır, Ederson iptal falan değil. Tam tersi, Galatasaray'ın şu an en sıcak görüştüğü isim Ederson. Anlaşma sağlandı zaten kaleciyle. Ederson'la hiç problem yok. Burada daha önce anlattık, Muslera faktörü, Felipe Melo faktörü, Taffarel faktörü, birçok faktör devreye girdi. Galatasaray çok iyi bir operasyonla Ederson'u ikna etti. Parasal kısımlarda bir sorun yok. Sadece burada Manchester City'nin istediği bonservis bir bedeli var, 10 milyon euro. Galatasaray bunu olabildiğince aşağı çekmeye çalışıyor. Artı City'nin de bir kaleci transferi olayı var. Yani Guardiola'nın düşüncesi, ben bir kaleci alayım ondan sonra Ederson'u bırakayım şeklinde. Onlar da hani kendini sağlama almaya çalışıyor. Nasıl Galatasaray Osimhen gelmeden Morata'yı bırakmıyor. Aynı şey onlarda da geçerli. Yani orada bir kaleci alınmadan Ederson'un bırakılmaması düşünülüyor. Dün İngiliz basında evet haberler vardı. City Ederson'u satmıyor. Hayır, böyle bir şey yok. Orada ana planda bir kaleci transferi düşünülüyor. Ki Diogo Costa'nın ismi geçiyor, Porto'nun kalecisi. Artı Ortega var zaten yedek kaleci olarak. O kaleci transferi yapıldıktan sonra Galatasaray daha düşük bir rakama bunu işi bitirebilir. O yüzden de biraz bu süreç uzuyor. Ben hep şöyle söylüyorum. Evet, Galatasaray'ın transferi acil ihtiyacı var. Kaleci pozisyonu, stoper pozisyonu, merkez. Bunları kabul ediyorum ama ana hedef Şampiyonlar Ligi. Yani Galatasaray bugün lig maçı yapsa elde şampiyon kadro artı Leroy Sané var. Yani burada Şampiyonlar Ligi için takviyeler yapılacağı için ben yönetime biraz daha sabır gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani acele karar verme durumunda olursa yönetim orada istenmeyen tercihler yapılabilir. Carlos Cuesta transferinde olduğu gibi ekonomik ve sportif. Yani burada daha Temmuz'u bitirmedik. Yani Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçına yaklaşık burada 50 gün var. İlk Şampiyonlar Ligi maçına. O yüzden de burada çok acele etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Biraz zamanı var daha yönetimin. Onu kullanıyorlar şu anda. Zaten Osimhen geldiği takdirde biraz daha yönetim orada zaman kazanacaktır diye düşünüyorum.
Osimhen, Ederson, Signa yeter diyen izleyenlerimiz var bu üç transferle birlikte. Gelelim Osimhen konusuna çünkü Osimhen'le ilgili de pürüz mü var soruları çok fazla. Geçen haftadan bu haftaya son 3 gün içinde bir değişiklik seziyor musunuz ya da bir sorun olduğunu seziyor musunuz?
Osimhen Galatasaray'ın oyuncusu artık. Yani bunu bu saatten sonra ancak Osimhen'in kendisi değiştirebilir. Yani ne olur Osimhen derse ki ben vazgeçtim, gelmiyorum Galatasaray'a. Bu saatten sonra o öyle transfer iptal olur. Hani onun da ihtimali yüzde kaçtır? İzleyicilerimiz karar versin. Şimdi burada sıkıntı şu. Yani sıkıntı değil aslında. Bir süreç. Çok da doğal bir süreç. İnsanlar şimdi kolay zannediyor bu işleri. Anlıyorum, bir an önce bitsin istiyorlar. Ama 40 milyon euroluk bir peşin ödeme var. 40 milyon euroluk ödeme 2 milyar TL'ye yakın bir ödeme. Bunun bir anda yapılabilmesi, bunun teknik prosedürleri, paranın transferi, teminat mektupları falan, hani bunlar ciddi zaman alıcı şeyler. O yüzden de burada hani 5 milyon euroluk bir transfer gibi bakılmaması lazım Osimhen transferi. Çok büyük bir transfer operasyonu. Belki de bir daha olamayacak bir şeyden bahsediyoruz.
Osimhen zaten sözleşmesi gönderildi. Osimhen'le alakalı zaten bir problem yoktu. Napoli kısmı şartları kabul etti. Yazışmalar, o süreç devam ediyor. Galatasaray parayı geçirecek Napoli'nin tarafına. O biraz zaman alıyor doğal olarak. Ben hani hafta sonu bekliyorum açıkçası Osimhen'i. Yani hafta içinde sarkabilir bu arada. Yani yine bir problem olacağı anlamına gelmiyor. Bir de yönetim şunu düşünüyor Ceyda. Yani o İstanbul'daki karşılama töreninin olabildiğince görkemli olabilmesi için hafta sonunun daha doğru bir zamanlama olduğu düşünülüyor. Yani olabildiğince kalabalık çünkü gelmesi isteniyor. Tüm dünyada ses getirecek bir karşılama töreni yapılacak Osimhen'e İstanbul Havalimanı'nda. Yeşilköy'de daha doğrusu. O yüzden de burada hafta sonu çok daha doğru gibi gözüküyor. Yok hayır, 10-15 gün daha mümkün diye böyle bir şey sürmesi. Yani tabii ki zaman veremeyiz, imkansız. Ama dediğim gibi teknik prosedürler zaten bir 3-5 gündür devam ediyor. Hani maksimum burada 2-3 gün kaldı prosedürlerle alakalı. Ben hafta sonu pazar günü en geç Osimhen'le alakalı bir kap bildirimi bekliyorum açıkçası.
Şimdi izleyenimiz demiş ki Okan Ökçü, abi Kim Min-jae transfer haberleri doğru mu?
Değil, doğru değil. Ekonomik olarak zaten şu anda mümkün değil. Ve dediğim gibi arkadaşlar, yani Galatasaray mutlaka mutlaka sağ bek de oynayabilen bir stoper arıyor şu anda. Yani Kim Min-jae değil, bu oyuncu değil. Çünkü yabancı matematiğine baktığımız zaman Galatasaray'ın şu an elinde sözleşmeli 19 tane oyuncu var. Tabii ki bunların birçoğu gönderilecek ama kafa karıştıran isimler de var burada. Mesela Galatasaray'ın 2002 sonrası oyuncu kontenjanı çok problemli. Yani kimse bunu düşünmüyor. Yani burada Elias Jelert ve Yusuf Demir şu anda bu kontenjana dahil olan isimler ama onlar da takımın düşünülen isimleri değil performans anlamında. Şimdi bu anlamda da bir oyuncu gelmesi gerekiyor Galatasaray'a. İşte Zaniolo'nun durumu şu an belirsiz. Yani Zaniolo iyi performans verdi. Hocayla iletişimi iyi, hırsı, isteği, arzusu, disiplini son derece iyi ama Okan Hoca hala güvenmiyor Zaniolo'ya. Yani emin değil o konuda. Şimdi Zaniolo kalırsa orada farklı bir matematik devreye girer. O yüzden de burada daha rahat hareket etme adına iki pozisyonu tek oyuncuyla doldurmak istiyor Okan Buruk. Bence doğru bir hareket. Çünkü siz iyi bir stoper aldınız diyelim ki. Abdülkerim bu sefer dışarıda kalacak ama stoperi ve Abdülkerim'i Davinson'u aynı anda oynatma şansınız doğuyor eğer sağ bek oynayabiliyorsa oyuncu. Bir de şimdi biz hep işin alım kısmındayız. Galatasaray'ın hızlı bir şekilde oyuncu göndermesi gerekiyor. Yani evet alıyoruz çok güzel ama gönderme kısmında sayalım Carlos Cuesta, Victor Nelsson, Elias Jelert, Frankowski, yani bunların Derrick Köhn, yani bunların bir an önce gitmesi gerekiyor. Morata gidecek, Osimhen geldikten sonra Osimhen gelsin, bir gün sonra Morata gidecek. Ayrılacak. Bunun kararı verildi. Yani Zaniolo'nun durumu bir an önce netleşmesi gerekiyor. Yusuf Demir ne olacak belli değil. Yani Galatasaray'ın evet alış kısmında son derece iyi, başarılı ama mutlaka önümüzdeki 15 gün içinde Galatasaray'ın o gönderme kısmında da ve kiralık değil Ceyda. Yani ben bıktım bu işten. Her oyuncu için kiralama teklifi çıkıyor. Nedir bu? Rentekar mı Galatasaray? Yani Sürekli oyuncu kiralıyor ve sonra oyuncular geri dönüyor Galatasaray'a. Hani gelir de gelmiyor. Bak Galatasaray'ın kiraladığı tüm oyuncular geri döndü. Şu an hepsi kampta. Yine kiralık, kiralık, kiralık. Yani yeter yani. Galatasaray satsın artık bazı oyuncuları yani ki buna da gitmek gerekiyor. Sıcak para gelsin kulübün kasasına.
Okan Hoca da satmamız lazım mı mesajını net bir şekilde verdi.
Evet.
Yani çok net. Bizim oyuncu satmamız gerekiyor dedi. Dolayısıyla Galatasaray'dan ayrılacaklar da şimdi gözler. Yani gelir elde ederek ayrılmasını beklediğiniz isimler kimler?
Ben Frankowski'den net bir gelir bekliyorum açıkçası. Mesela ilk duydum yine aynı hisse kapıldım. Dedim, yeter kiralanmasın dedim artık. İşte Lens yine kiralıyor. Sonra Rennes ve Paris FC'nin bonservisle alma isteği olduğu söylendi. Satmalı Galatasaray çünkü oyuncunun pazarı var. Yani oyuncu şu anda Fransa'da en azından 8-9 kulübün rahat alabileceği konumda. Orada çünkü ciddi performans verdi. Yani sen bu oyuncuyu kiralarsan zaten değerini kaybediyorsun bir şekilde. Galatasaray şu an Frankowski'den minimum 6-7 milyon euro geri elde edebilecek durumda. Yine bunun dışında Victor Nelsson iyi kötü bir pazarı var. İşte Samsunspor kiralık diyor. Ya saçmalık. Artık kiralanmasın Nelsson yani. Satılması gerekiyor bu oyuncunun. 3-5 neyse satılması gerekiyor. Cuesta. Satacaksınız. Hani bakın kiralayacağınız oyuncu nedir biliyor musunuz? Gelişimine inandığınız bir oyuncuyu kiralarsınız. Yani dersiniz ki ben bu oyuncuyu şu an kullanamıyorum. Bu oyuncu gitsin gelişsin bana gelsin. Yani Nelsson'un gelişecek hali var mı? Cuesta'nın gelişecek hali var mı bu saatten sonra? Jelert'le alakalı bu yapılabilir. Bak bunu kabul ederim. Dersin ki Jelert kiralansın bir takıma. Gelişim göstersin gelsin bana anlarım. Oyuncu 21 yaşında. Ama Cuesta, Nelsson, Zaniolo. Yani Zaniolo artık kiralanabilir mi? Artık mümkün değil böyle bir şey. Ya satılacak ya takımda kalacak. Üçüncü bir ihtimal yok. O yüzden de burada yönetimin satış kısmına da mutlaka eğilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Onur Özkan.
Son bir çok soru geldi.
Ağzınıza
Enzo Millot'u ufak söyleyelim sonra kapatalım istiyorsan. Çok soru geldiği için söyleyeyim. Yani oyuncuyla alakalı bir kere Galatasaray'ın şu an bir ilgisi yok. Okan Hoca'nın çok beğendiği bir oyuncu. Ama oyuncunun şu an Türkiye'ye gelme isteği yok. Oyuncunun hayalleri, hülyaları, rüyaları Fatih Hoca'nın dediği gibi çok daha başka. Avrupa'nın 5 büyük ligini hedefliyor şu anda. O yüzden de büyük ihtimalle majör liglerden bir takıma gidecek şu anda Enzo Millot.
Çok teşekkür ediyoruz Onur Özkan. Ağzınıza sağlık. Yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için efendim biz Futbol Plus ekranlarında yayınımızı noktalıyoruz ama transfere dair tüm detayları sizinle paylaşmayı sürdüreceğiz. Her an yeni gelişmeler olabilir. Bunun için Futbol Plus'ı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.